Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Selin Teral. Hoş geldin Selin.
Hoş buldum hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Selin, kaçıncı dersimiz bu? Son 4 dersimiz kaldı sanırım haftaya, değil mi?
Hocam evet. Kaçıncı dersimiz o?
9 ve 10. dersimizi yapacağız.
9. ders, 10. dersimiz.
Selin'le de 9. dersimizi yaptık biraz önce. 10. dersimiz için şu anda video çekiyoruz.
Evet. Tamam.
Sınav günü buraya geliyoruz. Kimliğinle geliyorsun? Nüfus cüzdanını yani.
Evet.
Komisyon başkanı veriyorsun. Ondan sonra motor kaputunu aç diyorlar, tamam mı?
Açalım hocam.
Motor kaputunu açıyoruz. Şurada bir mandalımız var, değil mi?
Evet.
Şuradan çıkarıyoruz. Buraya takıyoruz. Evet, şuradan sayalım bakalım. Ne vardı?
Motor suyu, cam suyu, motor, motor kapağı, yağ kapağı, motor yağ çubuğu, radyatör kapağı, hava filtresi, akü, fren yağı, sigorta kutusu.
Filtresi. Tamam. Kapatıyoruz. Şuradan tekerlere bakarak
Tekerlerimize bakarak geçiyoruz.
şimdi bagajımızı açıyoruz.
Bagajımızı açıyoruz.
Evet, şuradan ara bölmeyi çıkarıyoruz, tamam mı?
Evet. Yedek lastik, çeki demiri,
Bijon.
bijon anahtarı, kriko, kiriko kolu.
Tamam.
İlk yardım setimiz, üçgen reflektör, yangın tüpümüz var.
Tamam, kapatabiliriz.
Kapatıyoruz. Yine evet, tekerlerimize bakaraktan,
Direksiyonu geçmeden şu lastiklere de bakıyoruz. İkisini şöyle gözle veya ayakla da dokunabilirsin. Tamam mı?
aynen şöyle falan yaparaktan geçiyoruz.
Şöyle. Heh. Şimdi direksiyonu geçebilirsin. Evet arkadaşlar, Selin arkadaşımızla dış tanıtımımızı yaptık. Motor aksamı, bagaj. Aracımıza bindik değil mi Selin'ciğim?
Evet.
Sınav günü bu şekilde yapıyoruz. Araca bindikten sonra ön hazırlığını yap diyorlar.
Kemerimizi.
Önce kemerimizi takalım, unutmayalım. Koltuk ayarlıyorduk.
Koltuğumu ayarladım ben.
Aracı tanıtıyorduk derken aynen unutuyoruz.
Aynen.
Onu bir takalım.
Kemerimizi takalım.
Koltuğumuzu da ayarladık sanırım.
Evet, koltuğumu ayarladık.
Hı, değil mi? Evet. İç dikiz aynamız tamam mı? İç dikiz aynamız.
Evet, onların hepsi tamam.
Onlar tamam. Hı.
Hafif bir yamulmuş.
Tamam. Güzelce ayarla. Tamam. Şimdi yarım kontak yapıyorsun Selin. Işıklardan başlıyoruz. Tamam mı kızım? Şimdi o sarı olan motor arıza ışığı.
<clears throat> Evet, motor arıza ışığı, akü, motor yağı.
Diğerlerini sen say. Hı.
Bu da el freni göstergesi.
Evet.
Burası, hocam söyleyeceğim.
Dijital ekranda.
Şurası dijital ekran, kilometre saati. Burası da Devir saati.
Devir saati. Soldaki kolumuz ne işe yarıyor?
Sinyal vermeye yarıyor.
Bir de farları açıyoruz değil mi oradan?
Evet, farları açıyoruz. Sağdaki de silecek kolumuz.
Silecek kolumuz. Vitesimiz nasıl?
Altı ileri bir geri vitesimiz var. El frenimiz var.
Soldan sağa pedalları da sayalım.
Debriyaj, fren, gaz.
Tamam. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Evet, hazırız hocam.
Çalıştırıyoruz. Boşta değil mi aracımız?
Evet, boşta.
Tamam. Çalıştıralım önce. Daha çalışmadık çünkü. Tamam. Hadi bakalım. Kurallara uygun. Kendin böyle sesli düşünebilirsin. Sen de anlatabilirsin neler yaptığını. Tamam mı?
Tamam hocam, sağ sinyalimizi yakalım.
Hı.
Kontrol ediyorum aynaları ve yavaş yavaş çıkıyorum.
Yola baktık değil mi? Yol müsait.
Evet hocam, yol müsait.
Evet, güzel. Şimdi gidiyoruz böyle.
Hiç ikiye almayacağım çünkü sağa döneceğiz.
Gerek yok çünkü aynen yakın. Orada dönüşlerde mutlaka debriyaj frenle yolu kontrol etmeden çıkmıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Bastık debriyajı full.
Biraz şey yaptık.
Debriyajda gidiyoruz. Çok da kaldırıma yaklaşma. Bir daha ayak sağ sinyalini. Direksiyon oynadın çünkü. Yavaş yavaş. Şöyle yolu görecek şekilde. Böyle solumuz araç gelirse acele etme. Bekle.
Önce o dönsün.
Yani o, çünkü o bak aynen.
Zaten tüm yolu kapattı.
Küçük küçük yürü. Sağa doğru baktık. Boş.
Evet, boş dönebiliriz.
Güzel. Hemen şeridimize girdik.
Debriyajla döndüm. Gaza geçiyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Hemen alıyoruz. 2'ye değil mi senin?
Hemen ikiye alıyoruz.
Tamam, güzel.
Ve devam ediyoruz.
2 ile gidiyoruz.
Evet.
Şuradan döneceğiz.
Şuradan döneceğiz. Debriyaja geçiyorum yavaştan. Hafif yavaşlayalım.
Şöyle güvenli, kontrollü, hafif debriyajı full bastık. Yavaşladık iyice.
Sabit duruyoruz.
Evet. Devam ediyoruz şimdi.
Evet.
Toparladık. Şimdi parkımızda sen kendin anlatacaksın. Şimdi ilk baştakini girebiliriz.
Hı hı.
Boş park, tamam mı?
Evet.
Yavaşlayalım şimdi. Debriyajı full bas. Hafif fren dokun. Debriyaj fren. Yavaş sağa doğru yanaş. Yavaş. Bir duralım burada Selin'ciğim.
Tamam. Siz biliyor musunuz?
Bir alalım değil mi? Yavaş girelim parklara. Mümkün olduğunca yavaş. Tamam. Şimdi şöyle ne yapıyoruz? Parka gireceğimiz için sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Şu dubaya doğru yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Düzelttik. Dubayı kelebek camını denk getiriyorsun. Duruyorsun. Hadi bundan sonrasını kendin anlat.
Evet. Full sağa kırdım. Geriye aldım. Ve ikinci dubayı kaybedene kadar, yani kaybeden değil, ikinci dubayı eşitleyene kadar, görene kadar.
İkinci dubayı görene kadar. Aynen. Geliyoruz yavaş yavaş.
Geliyoruz yavaş yavaş.
Ve duruyoruz.
Durduk.
İkinci dubayı gördük.
Düzeltiyorum. 1,5 tur.
Şu köşeye denk getiriyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş. <clears throat> Yavaş gelelim. Fazla hızlı gelmeyelim.
Hocam yavaş geliyorum.
Yavaş gelelim. Yavaş gel. Kaçırmayalım yani. Tamam.
Evet.
Geldiyse
Full sola kırıyoruz. Ve kontrol ediyoruz paralel.
bakıyoruz girip girmediğini.
Kurtardı. Çok güzel. Paralel yapınca duruyoruz.
Duruyoruz.
Tamam, düzeltiyoruz.
Parkımız bitti.
Tamam. Tekrar çıkış hazırlıyoruz.
Bire alıyoruz. Sinyalimizi yakıyoruz. Tam sola kırıp.
Çıkıyoruz. Yavaş yavaş. Sen devam et o eğimden dolayı. Bir daha bas debriyajı full. Toparla. Hı, güzel. Burada duruyoruz. Tamam mı? Burada bekliyorsun. Duruyorsun burada.
Evet, duruyorum. Sizi alıyorum.
Direksiyonu düzeltiyorsun. Bizi alıyorsun. Çıkışımızı sol sinyalle devam ediyoruz.
Aynen.
Aynen. Hadi bakalım. Evet sen işte L parka girerken ne yapıyoruz kızım?
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Bir de yavaş oluyoruz. Debriyajı full basıyoruz. Tam ortalıyoruz. Biraz sağa doğru al. Tamam. Böyle dümdüz git.
Bu sefer ikinci dubayı kaybediyoruz.
Kaybedene kadar gittik. Çok güzel.
Kaybettik. Sağa kırdık. Arkaya aldık. Ve kontrol ediyoruz kurtarıyor mu diye.
Kurtardı.
Kurtardı.
Soldaki çizgiyle paralel yapana kadar soldaki dubayı da kurtardık.
Evet.
Tam paralel oldu. Durduk. Değil mi?
Evet, paralel oldu. Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltip geri geri gelip parkımızı yapıyoruz.
Düzeltiyoruz. Şöyle hizalıyoruz aracımızın önünü ve duruyoruz. Tamam. Yeterli. Çok da gelmene gerek yok.
Evet hocam.
Tamam, burada genelde bazı arkadaşlar çok arkaya yaslıyor.
Parkımız bitti.
Gerek yok. Tamam mı?
Evet.
Çünkü arkada duba olacak yani sınavda.
Aynen.
Fazla girmene gerek yok.
Önce düz gidiyoruz.
Önce düz çıkıyoruz. Aynı hizalar hizalanmaz dubayla. Kırıyoruz hemen. Şu dubanın hizasına geldik mi? Sağa kırdık. Karşıdakileri de çarpmadan, değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Artık sırada geri manevramız var.
Gaza geçelim. Aynen.
Evet Selin'cim, paralel parkı, L parkı bitirdik. Ne yapacağız şimdi?
Hı.
Geri manevramız var.
Geri manevramız var.
Geri manevra durmadan önce ne yapıyorduk? Değil mi? Duracağız ya.
Evet.
Duracağımızı nasıl belli edeceğiz?
Sağ sinyali.
Sağ sinyalle. Heh. Şurada çizgide duruyoruz. Ha, sağ sinyal durana kadar, tamam mı? Durduktan sonra kapatabilirsin. Geri gelirken herhangi bir sinyal falan yok. Kapat.
Ay biz dur.
Güzelce şöyle çizgiye bak. Arada buraya da bak. İç dikiz aynasına bak. Heh, buraya da bakabilirsin.
Evet hocam, bakıyorum.
Düz geldiğinde bütün aynaları, dış dikiz aynaları, iç dikiz aynasına bakarak geleceksin. Tamamdır. Yeterli. Çok güzel.
Tamamdır.
Sol sinyal.
Sinyalimizi yakalım.
Kalkış yapacağız.
Bire alalım. Ve
Devam ediyoruz. İleriden duman etrafından dönüş yapacağız, değil mi?
dönüş yapacağız. Şurada bir araç var, geçsin.
Şöyle geçene kadar yavaş yavaş yürü. Dubaya doğru yaklaş. Kamyon gelmeden döneriz.
Evet, döneriz hocam. Şuradan yavaşça dönüş yapalım.
Şuradan soldan toparlıyoruz.
Hızlanıp alıyoruz 2'ye. Güzel. Sırada ani frenimiz var.
Evet, benim en sevdiğim.
En sevdiğin arkadaki kamyondan biraz uzaklaşmamız lazım.
<laughs> Evet.
Ani fren yapabilmemiz için. O da bayağı bir geliyor.
Hocam yavaşlasa iyi olur kendisi için.
Aynen. Arayı açsan.
Açtım da biraz yavaşlıyor ani fren için.
Tamam, yavaşla artık. Devam et böyle. Tamam, yap böyle ani freni. Tamam, güzel.
Evet.
Hemen sol sinyalimizi yakıyoruz.
Biraz alalım sonrasını.
Şöyle düz düz gidiyoruz. Debriyajı tuttuk. Sağdan git biraz. Sağdan, tamam. Tamam, yavaş git. Geçsin o, yavaş. <clears throat> Yola çıkacağız şimdi. Tekrar ne yapacağız? Sinyalimizi yakalım. Yine debriyajla Selin'ciğim.
Evet.
Debriyajımızı tam basıyoruz. Şöyle sağa doğru kırıyoruz. Yola baka baka. Çok da sağa kırma. Kaldırıma çıkarız yoksa. Sağ sinyali bir daha yak. Devam et. Veya bekle.
Hocam araba var.
Gelen var. Aynen. Hazırlıklı ol.
Hı hı.
Yürü şimdi yavaş yavaş. O soldan geliyor zaten. Biz sağ şeride çıkacağız. Evet. Devam. Hızlanıyoruz. Tekrar. Çalıyoruz. Tamam. Güzel. Evet. Vitesi değiştirdikten sonra sol ayağımız artık bak, hem sürüş kalitesini arttırır Selin'ciğim.
Boşta. Çok şükür. <laughs>
Tamam mı?
Evet.
Evet Selin'ciğim, ne yapıyoruz? Öğrenci miyiz? Çalışıyoruz mu?
Öğrenciyiz hocam. Hayatım bitti. <laughs>
Neden?
Hocam sınavlarım var sürekli.
Hep ömrünü sınavla mı geçiriyorsun?
Evet hocam. Bir de ben staj yapıyorum. Hasta bakıyorum.
Evet. Nerede okuyoruz?
Diş hekimliğinde okuyoruz.
Diş hekimliğinde.
4. sınıf öğrencisiyiz.
Çok.
Artık 5 olacağız umarım.
İnşallah. Son sene mi 5? 5 yıl mı diş hekimliği?
5. sınıf son senemiz, evet.
Evet.
Ben de şimdi işte finallerim kaldı bir tek.
Şimdi başarılar hepinize. Şimdi kasis geldi kızım.
Evet.
Yavaşlıyoruz.
Yavaştan yavaşlıyoruz. İkiye alalım.
Kasisten yavaşça geçiyoruz. Bir de Adanalıyız diyoruz.
Adanalıyız. <laughs> Evet.
Adana'nın kralıyız. <laughs> Yavaş diyoruz iyice.
Aynen öyle.
Durma. Durdurma aracı. Çok fazla yavaşlama. Duracak kadar basma yani. Sola geçebiliriz kızım. Sol sinyalini yak. Sola geç. At 3'e bak. Bağırıyor aracımız.
Evet, atacağım.
At 3'e. Orada bir daha 2'ye alırsın. Vites atmaktan erinmeyin. Üşenmeyin. Tamam mı? Ya şu mesafede gerek yok demeyin. Bak rahatlattık arabayı. Tekrar 2'ye al.
Şimdi ikiye alalım ama biz.
Güzel bir kavşak girişi yapalım. Güvenli. Burada da illaki kavşakta duracağız. Bak dur yazıyor.
Evet, yazıyor.
Tamam mı? Sınavda da transit geçmeyeceğiz. Buraya geliyoruz. Debriyaj frende duruyoruz. Bu ara 1'e de alıyoruz.
Gelen aracımız var.
Çünkü 2 ile girdik. Kalkış vitesimiz 1. Yolun boşalmasını bekliyoruz. Görüyorsun değil mi sen yolu?
Evet hocam geçelim.
Bir tık daha öne al. Yürü bakalım. Ver gazı. Sağ şeridine. Geliyorsun. Süper. Alıyoruz hemen 2'ye.
Burada yine bir kasesimiz var.
Evet, senin bir daha kasisimiz var aynen. Şimdi ayağımızı gazdan çektik. Debriyaj da gerek yok. Debriyaj ayağın yine orada. Hafif fren dokun. Küçük fren dokun kasisten geçerken. Tamam.
Evet.
Yürü şimdi devam et.
Önüme girdi.
Çıktı. Hızlanma artık. Yavaşlıyoruz ya orada. Ondan çıkıyorlar zaten.
Evet.
Güvenli bu görüyor durumu. Şöyle güzel bir üç at bakalım görsün cümle alem.
<laughs>
Ha? Güzel. Gezdirmeden değil mi? <clears throat> Biraz sonra <coughs> çukurumuzu şey yapalım.
Burada bir çukurumuz var. Biraz sarstı bize.
<clears throat> Önemli değil. Az bir şey kaçtı tekrar. Acele etme. Kavşağa şu viraja geldik mi sola geçeceğiz.
Aynen.
Arkadaki uzakta. Sol şeride geçebiliriz. Şerit uygun. Niye sola geçtik?
Döneceğiz.
Şuradan yan yola gireceğiz.
Ben yavaştan ikiye alalım.
Yavaşlıyoruz. Alıyoruz ikiye. Debriyaj frenle gidiyoruz. Ayağımız frende. Yavaşlıyoruz iyice. Daha da yavaş. Debriyaj fren iyice yavaş. Heh. Şu araya giriyor. Hem yola bak. İyice yavaşla. Çünkü girecek olduğun yolda odaklan. Sola doğru kır. Boş mu? Boş.
Boş.
Tamam. Çok güzel bak. Bu giriş güzel oldu değil mi?
Geçtik.
Biraz önceki derste fazla biraz açıktan girdik.
Geçtim.
Ve yola girerken zorlandık. Buraya girerken buraya da bakacaksın. Girecek olduğun yola da odaklayacaksın aracını çapraz. Karşıya da bakacaksın. Yol boşsa 2 ile kontrolü çıkabilirsin. Şimdi Selin'cim nereye geldik? Eğimli yol sokağına.
Evet.
Yavaş da buradan döneceğiz. Biraz yavaş. Hızlanma artık. Tamam biraz genişten al da şurada bir çukur var. Tamam çok dibinden girme. Tamam devam ediyoruz. Toparladık. Şimdi ne yapıyoruz Selin'cim? Bir daha sağ sinyali yakıyorsun kızım.
Duracağız. Evet.
Tamam mı? Basıyorsun debriyajı full. Dur yazan yere kadar gidiyoruz. Şurada durduk. Bir önce almış olduk değil mi? Şimdi hafif bak debriyajı salıyoruz.
Evet.
Titredi mi tutuyoruz orada. Freni bırakıyoruz.
Evet.
Çok sarsmıyoruz.
Evet.
Çok titretmiyoruz, tamam mı?
Yaptık.
Geçiyoruz gaza. Ne yapıyoruz? Alıyoruz ikiye.
İkiye alalım hemen. Burada yine levhamız var. Sola döneceğiz.
Yola kontrollü bir çıkış yapacağız. Yavaşlayalım iyice. Bir alalım, tamam mı? İyice yavaşlıyoruz. Bir alıyoruz. Heh. Şöyle sola doğru küçük küçük ufak ufak yavaş yavaş kontrollü. Kamyon var uzakta. Çıkabiliriz. Yürü yavaş yavaş. Sola doğru kır. Hızlanıyoruz. Düzelt hemen. Şeridine gir.
Evet, 3'e de alabiliriz. Şimdi Selin'cim burada yine virajımız var, tamam mı kızım? 2'ye alalım biz önce bir.
Evet, 2'ye alalım hocam, aynen.
2'ye alalım. Değil mi?
2 ile döneriz.
Yavaşça bırak debriyajı. Yine ayağını at sola, tamam mı? Yavaş bırak. Birden çekme.
Biraz hızlı bıraktık.
Hızlı bıraktım biraz. Tamam. Burada hiçbir şey basmadan dönebiliriz. Sol sinyalimizi yakalım. Tamam mı? Kıralım sola doğru. Devam edelim. Fazla dardan girme. Şöyle biraz genişten al ki karşıdan gelen araçla karşılaşmayalım, değil mi?
Evet.
Tamam, burada biraz böyle kendi şeridinde kalarak. Bir daha ne var? Kontrolsüz kavşak.
2 ile gidiyorum aynen.
Dikkatli, kontrollü bir geçiş yapacağız karşıdan karşıya. Yavaşlayacağız iyice. Vites düşüreceğiz. Hızımızı düşüreceğiz. Böyle devam et. Debriyaj frenle yavaşlıyoruz. Küçük küçük yürüyelim. Sanki boş gibi, değil mi? Baktık boş.
Boş gibi yürüyelim artık aynen.
Yürü yavaş yavaş. Tamam. Hızlanıyoruz. 2'ye alıyoruz. Tamam.
Ben geçtim.
Hadi bakalım.
Burada ikinci vitesi diyecektim.
At 3'e. 3'e de alabilirsin. Çünkü sakin bak, yol fazla. Karşıdan gelen olduğu zaman fazla hızlanma. Biraz sola doğru al. <clears throat> Çizgiyi takip et. Tamam, güzel. Şimdi Selin'cim ileride şeyimiz var. Virajlı yolumuz var. Tamam mı?
Hı hı.
Buraya yaklaştığımızda şu anda 3'te gittiğimizi unutmayalım.
Evet, 2'ye alacağım hocam.
Virajı 3'te girmeyelim. 2 ile debriyajı freni basmadan sinyalde gerek yok. Hah. Devam ediyoruz böyle. Şimdi burada da neyimiz var?
Sola döneceğim.
Sol sinyalimiz var. Yavaş dönelim. Şu aracın arkasında debriyaj frenle gidip yavaşça duruyoruz. Tamam, güzel. Durduk. Alıyoruz 1'e, değil mi? Hafif debriyaj. Freni bırak hemen. Freni bırak. Freni bırak. Hemen freni bırak.
Evet.
Gaza geç. Debriyajı salma. Heh. Debriyajı sallıyoruz.
Evet.
Şöyle sağa. Çünkü eğimli orası.
Aynen.
4'e de alabiliriz. 4'e.
Alırız hocam.
Evet. Çok güzel. Evet. Buradan itibaren sağ sinyalimizi yakıyoruz.
50'yi geçeceğim.
Sağ sinyal. Yavaşla. 2 alalım.
Debriyajla dönelim.
Evet. Devam ediyoruz direkt. Doğru gidiyoruz. Yine başladığımız yerde bitiriyoruz. 3'e de alabilirsin. Yani ileride, şokun olduğu yerde.
Burada duruyor muyuz?
Bas debriyajı, at 3'e. Tamam, devam. Evet, buradan nereye gideceğiz?
Sağa döneceğiz.
Tamam.
Şöyle ışık göstergesinden.
Bak kırmızı yeni yandığı için hiç viteste oynama. Direkt debriyaj frenle dur. Bas debriyajı, frenle bas. Yavaşla iyice. Çünkü kırmızı yeni yandı, tamam mı? Yani 3, 2, 1 yapmana gerek yok. Ancak durursun, 1 alırsın. Ha, böyle durumlarda da bunu yapabilirsin.
Evet, tamam hocam.
Ayağımız gazlı olsun. Eğim yok burada. Debriyajı tutuyoruz, gaz veriyoruz. Yürü bakalım, yavaş yavaş sal.
Evet.
Tut debriyajı, salma hemen, gaz ver. Çok güzel. Biraz da gaz ver.
Yavaş yavaş.
Araç böyle kaldırılıyor, değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Hafif gaz ver. Çıkarken de artık toparlayalım. Hızlanıyoruz ve ikiye, çok güzel. Aferin. Süper. Tekrar vites istiyor aracımız. Direkt gidiyoruz böyle. Şok levhasından döneceğiz, tamam mı?
Şoktan sağa döneceğiz.
Unutmayalım. Parkuru bilmek sorunu var. Parkuru bilmediğimiz zaman kalıyoruz yani maalesef. Onda da bırakıyoruz. Yanlış güzergah, yanlış yerlerden gitmeyeceğiz. <clears throat> Şimdilik sistem böyle. Şimdi nereye gideceğiz? Sağa döneceğiz, değil mi?
Evet, sağ sinyalimizi de yerleştirelim.
Devam et böyle 2 ile. Yine köşeden debriyaj frenle dönebiliriz. Bas debriyajı full. Frenle dokun hafif. Sinyalimiz yanık zaten. Kırıyoruz. Bırakıyoruz freni. Tamam. Debriyajı da bırakalım. Biraz ileride duralım. Tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Evet.
Debriyajı full basıyoruz kızım.
Biraz yaklaşalım.
Tamam mı? Kaldırıma böyle paralel. Al boşa. Tamam.
Evet.
Çek el frenini. Stop et. Ondan sonra pedalları bırakabilirsin.
Evet.
En son pedalları bırakıyoruz. Tamam mı?
Evet, en son pedalları bırakıyoruz hocam.
Böyle bırakıyoruz. Ondan sonra dersimiz, sınavımız bitiyor.
Bitti.
Şöyle gözlükleri çıkaralım bir.
Hocam evet, çıkaralım.
Millet bizi bir görsün.
Ay.
Arkadaşımız dişçi olacak arkadaşlar.
<laughs> Hocam bence yinede iyi ilerledim.
Ona göre iyi. İyi, iyi tabii canım. Gayet güzel.
Yine de iyi ilerledim ben.
Güzel. Bugün bak bu video da daha iyi oldu değil mi?
<laughs>
Birinci derste. Neye iyi ilerledin? Onu anlamadım. Sürüş olarak mı?
Sürüş olarak hocam.
He, sürüş olarak. Tamam. Ben de meslekle ilgili.
Ha, o zaten hocam.
O zaten kop diyorsun yani her an muayene açabilirim yani.
<laughs> İnşallah hocam, aynen.
Hemen uygulamaya geçebilirim diyorsun.
Evet.
Güzel. Evet Selin'cim, bugün 10. dersimizi yaptık.
Daha 4 dersimiz daha var değil mi?
Evet, 4 dersimiz daha var.
Önümüzdeki hafta son 4 dersimizi yapacağız.
Sonra sınavımız var.
Haftaya 9 Haziran'da sınava gireceğiz inşallah.
Evet.
Sana ve sınava girecek bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Evet, başarılar dileriz. Umarım hepimiz geçeriz.
İnşallah. Senin bir sürücü adayı olarak böyle önerilerin var mı arkadaşların? Yani yapmalarını tavsiye edebileceğin.
Hocam debriyajı unutmasınlar.
Değil mi debriyaj?
<laughs> Sinyali unutmasınlar.
Evet.
Çünkü ben bunları yapıyorum en çok. Yani en çok yaptığım hatalar.
Aynen. Senin en çok yaptığın hatalardan biri dururken veya ana yola çıkarken debriyajı basmadan.
Tam basmamak. Yani biraz az basabiliyorum.
Çünkü aynen, devrimiz, hızımız iyice düştüğü, azaldığında 20'nin altına düştüğünde hızımız debriyajı full basmak zorundayız.
Aynen.
Aksi takdirde aracımızı stop ettiririz, değil mi Selin'ciğim?
Evet.
Tekrardan başarılar diliyoruz bütün arkadaşlarımıza. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bize destek verin. Selin'in videosunu beğenin.
Evet, beğenin.
Olumsuz bir durum gördüyseniz, bir şey tespit ettiyseniz yorumlarınızı açığız.
<laughs>
Olumlu yorumlarınız.
Yazsınlar hocam. Çok kötü şeyler yazmasınlar ama.
Aynen, çok kötü şeyler linç yapmayın ama güzel yorumlarınızı bekliyoruz Selin arkadaşımızı.
Evet. Evet hocam.
Bir dahaki videolarımızı görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir el sallayalım şöyle Selin'ciğim.
<laughs> Bye bye.